Her şeyim. Feride'yi tanıdıkça şunu anlıyorum ki bir insanın gerçekten kalbinin güzelliği yüzüne yansıyor. Ve bunun en büyük örneği bence Feride. O yüzden bu kadar güzel. İyi ki var, iyi ki doğmuş. Annesini de çok seviyorum. İyi ki doğurmuş Feride'yi de bize arkadaş olmuş yani. Ben olmasa ne yapardım bilmiyorum. Birçok zor adımı atlatamazdım. Her zaman onun yanındayım.
Şimdi arkadaşlar, benim hayatım özel bir konuşma istedi benden ve özel bir kuytuya geçiyorum. Şöyle güneş de vursun bana güzelce. Benim hayatım iyi ki doğmuş. Gerçekten iyi ki doğmuş. İyi ki benim hayatıma girmiş. Şu son 3 senedir benim hayatımda olman o kadar muhteşem bir şey ki. Yani biz artık ağlayacağım <laughs> galiba. Arkadaş değiliz. Bence biz biraz da kardeş gibiyiz. Biraz duygusal günlerimdeyim galiba. İyi ki doğmuş ya. Şimdi ben burada çok duygusal <laughs> konuşma yapardım ama ağlayacağım. Onu çok seviyorum gerçekten. Çok atışıp çok kavga ediyoruz ama çok da güldüğümüz anlarımız da oluyor. İyi ki var benim hayatım ya.
Ferideciğim, çok güzel bir organizasyondu. Seni çok seviyoruz. Doğum günün kutlu olsun tekrardan. Görüşmek üzere.
Yenge hanım, doğum günün kutlu olsun. Seni çok seviyoruz. İyi ki varsın. Öpüyoruz seni.
Ferideciğim, aşkım, Feroş'um, doğum günü kutlu olsun. Seni çok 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 seviyorum. Nice mutlu yaşların olsun. Bizimle birlikte olsun. Seni çok seviyorum.
Merhaba Ferideciğim. Bir saattir ne konuşacağımı düşünüyorum. Bir ufaktan başlayayım. Doğum günün kutlu olsun öncelikle. İyi ki doğmuşsun. Yeni yaşın kutlu olsun. Her doğum gününde farklı bir insan oluyorsun artık. Biz de bunlara şahit oluyoruz. O yüzden mutluyuz. Öpüyorum seni. Doğum günün tekrar kutlu olsun. Kendine çok iyi bak.
İyi ki doğmuş diyorum Ferideciğim. Bu konuşmayı ikinciye yapıyorum herhalde. Bilmiyorum, duygulanıyorum. Çocuğummuş gibi hissediyorum. Ne diyeceğimi de bilmiyorum. İyi ki varsın <laughs> diyorum. Her anında, her zaman yanında olmak istiyorum. Bunu her yıl söylüyorum ve her yılda yanında olmaya çalışacağım kesinlikle. En iyileri senin olsun. Yani bilmiyorum, konuşamadım şu an. Çok duygusal oldum. <laughs> Seni çok seviyorum.
Seni seviyorum. Geçen yıl birbirimizin hayatına girdik ve gerçekten böyle iyi ki dediğim arkadaşlarımdan birisin yani. Çok safe hissettiriyorsun ve bence hani ilişkimizde sana öyle hissettiriyor, bilmiyorum. Feride ile görüşünce böyle çok böyle hoş hissediyorum. Hani anladınız mı? Hiç böyle bir şey düşünmeden konuşursunuz ya arkadaşlıklarınızda bazı. Feride ile konuştum, öyle hissediyorum. Umarım bu devam eder. Seni seviyorum. <laughs> Sen yazsınız. Konuşsanıza. <laughs> Neyse böyle bu kadar. Hadi bye.
Doğum günüydü, geldik. Seviyorum Feride'yi. Başka? <laughs> İyi ki doğdun Feride. İyi ki varsın. İyi ki hayatımıza girdin. Ve iyi ki seni seviyoruz. Ama en çok ben. <laughs>
Öncelikle doğum günün kutlu olsun Ferisem. İyi ki varsın, seni seviyorum. İyi ki hayatıma girmişsin. Benim gözler kameradan kaçıyor, yapacak bir şey yok, utanıyorum. Yani umarım daha beraber bir sürü günlerimiz, aylarımız, yıllarımız olur. Ben hayatımda olduğun için çok mutluyum. İyi ki doğmuşsun. Umarım yeni yaşında sana bir sürü güzel şey getirir. Yanaklarından çok çok öpüyorum.